Karşılaşmanın ardından teknik direktörümüz Fatih Terim basın toplantısıyla birlikteyiz.
Evet. Oyun istikrarı bizim 4 maç artarak gitti. Ama 5. maç hem oyun istikrarı hem oyuncunun performans istikrarı maalesef aynı olmadı bugün. Açıkçası derbi öncesi beklenen futbol coşkusu maçta pek yoktu. Bizim adımıza söyleyecek olursak biz tabii özellikle oyuna çıkışlarda bir seri gibi bir regista rolünün profiline sahip bir oyuncumuz yok. Buna rağmen baskı yememize rağmen çıktık. Zaman zaman da sıkıntılar yaşadık ama isteğimizden vazgeçmedik. Başka bir önemli özelliğimiz bu Luyindama geldikten sonra geçiş savunmasında çok daha kabiliyetimiz daha yüksek hale geldik. Onun tabii kuvvetli ve süratli oluş şekliyle. Onu da Fenerbahçe o şekilde de cevap verdik. Herhangi bir pozisyona sokmadılar. Bizim çünkü buradaki veya oyunumuzdaki en büyük tehlike geçiş savunması zaafımızdı geçen sene. Bu sene onu hallettik. Bugün biraz kontrapresi bizim en büyük özelliğimiz, topu kaptırdıktan sonra kontrapres. Ama onu çok fazla bugün yapamadık. Ancak buna rağmen 5 veya daha üstü gol pozisyonlarımız var. Herhangi birini gol yapsak belki golün veya öne geçmenin moraliyle oyunu daha da domine edebilirdik. Ama olmadı. <clears throat> %100 de bir pozisyon vermedik gibi düşünüyorum. Bu da önemli. Birçok önemli forveti var rakibimizin. Hücum oyuncusu var. Yani tabii kazanmak en büyük isteğimizdi. Ama olmadı. Bazen de olmuyor. Dediğim gibi bugün tadı getirecek olan, keyfi getirecek olan goldü. Gol bizi yükseltebilir, gol bizi tekrar o coşkuyla, o moralle eski oyunumuza döndürebilirdi. Ama buna rağmen iyi mücadele oldu.
O yüzden yapacak bir şey yok. 4-4 günde bir de maç, hatta bazen 3 günde maç oynamak da çok kolay da olmuyor açıkçası. O yüzden çok arzu ettik kazanmayı ama olmadı. Mühim olan üretmek. O üretim sonucunda muhakkak golü veya golleri bulursunuz. Bugün olmadı. Bizim zaten herhalde bu maçlar içerisinde golsüz oynadığımız tek maç. Ama gol pozisyonu bulmak, güçlü bir rakiple oynuyoruz. Onun karşısında da bulmak önemliydi. Gol yapamadık. Esasında bütün ayakları da denedim. Yani herhangi bir rakiple ilgili herhangi bir dakikada bir tedbir, bir defansif anlayışta düşünmedim açıkçası. Ama bugün arkadaşlarımız vurdular, olmadı. <coughs> Pardon. Açıkçası bildiğimiz net pozisyonları gördüğümüz 5 galiba veya 6 bilemiyorum. Onun dışında çabuk geldiğimiz, doğru geldiğimiz ama buluşturamadığımız veya yanlış seçim yapıp heba ettiğimiz pozisyonlar da var. Onlar da gol pozisyonu olmaya aday çok önemli pozisyonlardı. Ama olmadı. Daha dikkatli olacağız. Daha çok çalışacağız. Yapacağımız bu. İyi geceler.
Teşekkürler.